Harun iyi oyuncu.
Biliyorum ya. Hatayı.
Tek eselere düşer o ya.
Var. İki kişi arkadaşları var bunlar.
Tek eselere düşer dedim, düştü.
Aa, tekmiş lan. Ölmüş arkadaşları.
Oh, oi, oi, oi.
It looked just like the training map, so it's easy. <laughs> Wait, I was on one hit? <laughs> It's so stupid, man.
Yeah, that's our great weapon.
Oh.
Ama var rahat 40 falan vurdum ha. Rahat 40 vurdum orada. Şurada 15 vurdum. Şurada da 60 falan vurdum.
To bylo? To bylo, ty vole. Kamo, co to máš? Ej, on má brokovnicu a kolik to má náboru? Ty víte, teď ta piča, vole, kolik jsem měl náboru, ty retarde, vole.
Burada bir var. O neydi lan öyle?
Gazlı araba. Las gaz.
Öldü.
Helal.
Там е, да, точно там.
Настреляне.
Давай, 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 стан.
Аз не ги виждам, човек.
Пребахме се.
Не трябваше да чакам изобщо да играем.
Да, тук е гадно такова за движене.
Bana koşuyorlar lan.
Bana mı koşuyorlar? Geliyorum. Wipe mı?
Wipe wipe.
Mais ta mère.
Okay.
Muhtemelen küfür yiyorum şu an.
Que se passe-t-il? Moi, je joue comme ça, je joue de temps en temps. Hein. Je vais streamer un peu cette semaine. Mais lui, il me casse les couilles par contre, tu vois. Ah, dans le dos, j'ai pas entendu. Putain.
Markım. Badili ağacın arkasında.
Ağaçta mı?
Evet, ağaçta ağaçta ağaçta.
Hangi ağaç?
Tam markım.
Marka.
Şu ikinci ağacın size göre. Aynen bomba patladı ağaç.
Hala orada.
Yine badili.
Yok. Sol altta falan mı kaldı?
Solum kayda.
Bravo. Sor.
Efendim?
İntikamın alındı.
Helal.
Southwest top of the hill. Tämä puski. Puski. Tämä minun tiimi ei puhunut eikä jutellut eikä tehnyt mitään.
Hangi mermi kullanıyor? 50 kalibre.
Alter, wie viele Leute sind denn hier? Level 1.
Oğlum 5. iten aklandım lan bu arada.
6 mermin var.
Şu adamlardan alsana.
Aa, M24'müş o. 2 mermin var.
Da, wo Apache schon zugetreten ist, muss noch einer selber 3 rein. Kann aber auch hinten raus sein. Kann.
Altımda adam var lan.
Dikkat.
Nice. Shotguns are great, dude.
Not as good as an R45, I've heard.
Aa, geliyorlar.
Durdu, loot yapacak sanırım. Vurayım mı ben bunu? İsim ritimdi değil mi?
Abi arabaya binip buradan gelecek zaten. Abi direkt arabaya cross cross istiyorsan.
Ha, isim ritimdi, nakladım zaten. Gel bana Sartos.
Çürüsün orada.
Boşver, ölsün orada aynen. Biz gidelim.
Блять, долбоёбы, сука. Ебать конченые, сука.
Hey, orada mı?
Onde que tá, Grilo? Cara, não tenho visão desses caras.
Muro, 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 marcado.
Sim, mas eu tô sem visão. Daqui onde eu tô, pelo menos.
Bu Mirado'yu vurduk beyler.
Ben sıkmadım, bir tık koşuyorum ben de.
Adam var.
Bak be, Ölsene.
Adam mı var? Nerede var adam?
Tepede.
Eren yaptık solunu.
Tepede.
Farkımda.
Biri çok low.
Allah kahretsin, ne oluyor?
Aa, hile mi lan o?
Abi biri gelsenize gelsenize gelsenize. Ben açtım oyunu.
Forest oynasana Forest, oyna oyna.
Beyler gelin alo. Tamam oğlum duyuyor. Sağdaki de cross'tuydu o yüzden.
Sağdaki nak oldu.
Sağdaki nak oldu. Ama hızlı olmanız lazım bir tık.
Yazı destek lazım. Beni alsana.
Altından giriyorum Yaz.
Dobra, no mnie plecy walą. Dobra, dało mi po głowie. Unlucky.
Ida Krzyżka.